Herkese iyi akşamlar. Klinik Psikolog Mehmet Büyükçorak, Güçlü, Mutlu, Umutlu kanalında Mutluluk Demişken programının üçüncü oturumundayız. Bugün iyimserlik üzerine konuşmak istiyorum. İlk oturumumuz e, mutsuzluğun nasıl bir şey olduğuydu. İkinci oturum mutluluk. Bugünkü ise e, iyimserlik üzerine. Çevremize baktığımız zaman bazı insanların e, ötekilere nazaran e, daha az dış olaylardan etkilendiğini görüyoruz. E, hatta kimisi tuttuğunu koparan olurken kimisi e, ensesine vur, ekmeğini al, sesi çıkmaz gibidir. Buralarda ne oluyor da biz e, koyduğumuz hedefe bazı insanları yoluna çıkan engellere takılmadan giderken görürken bazılarını yolundan e, caymış ya da kimi insanları daha depresif ya da melankolik görürken kimilerini daha mutlu ve iyimser görüyoruz. Doğuştan mı gelir, öğrenilir mi? Dilerseniz hep birlikte e, oturumumuzda bunu tekrardan konuşalım detaylı olarak. Hayvanların çoğunu seviyorum. E, bugünkü oturumda iki tane çok sevdiğim hayvanı e, göstermek isterim. Bunlardan birincisi bal porsuğu. Sansargiller familyasından olan bu bal porsuğu e, çene yapısı çok güçlü ve hatta e, bazı yorumlarını, bazı videolarını izlerken şununla karşılaşıyorum. Hayvanlar aleminin psikopatı diye tabir ediyorlar. Psikopat değil, hedef odaklı, hiçbir şekilde hiçbir şeyden vazgeçmeyen, aslan, yılan vesaire en tehlikeli hayvanların karşısında olabilen, esasında ebatı kedi kadar olan, günlük bir bir buçuk kilo yiyecek yiyen bir hayvan. Öteki ise bir panda. Pandaları da sevimli olarak görürüz, severiz. Ee, yumuşak tüylü, keşke evcil olsalar da sevsek. Bu ikisini sevmemdeki sebepler esasında taban tabana zıt olmaları.
Bal porsuğunun çene yapısı her işini çenesiyle yapmasından ve hedef odaklı olmasından, tuttuğunu koparmasından, hiçbir şekilde vazgeçmemesinden geliyor. Gördüğünüz bu küçük yapıdaki hayvan, hayvanlar alemindeki, yaban hayatındaki çoğu türlerinin e, korktuğu, çekindiği bir hayvanken panda cüssece daha büyük olmasına rağmen daha yağlı, daha az hareket eden, kas yapısı daha az olan bir yapıya sahip. Ne, bal porsuğunun çene yapısını daha kaslı, daha güçlü yapan şey ne ise iyimser insanları da iyimser yapan gelişim aynı etmene sahip. Bu hayvanlardan bal porsuğu çenesini kullanıyor, panda ise daha fazla oturup daha ko- çok konfor alanında kalıyor. İnsanı diğerlerinden ayıran özelliklerinden birisi de beyin yapısı. Beyindeki prefrontal korteks dediğimiz bir yapı, insanın doğum yapısı itibariyle özelinde gelen olaylar karşısında biraz da pesimist ya da olumsuz duyguları otomatik olarak çağrıştırmasına teşne. Peki biz bunu değiştirebiliyor muyuz, değiştiremiyor muyuz? Baktığımız zaman iyimser olma aynı bal porsuğunun çene yapısının kaslarını güçlendirmesi gibi değiştirebileceğimiz, beynin bu yapısındaki kasları değiştirebileceğimiz bir yapıya sahip. Peki ne oluyor da kimi insanlar e, hedeflerinden caymazken kimileri cayıyor? Muhasebe işinde çalışan ya da sigorta firmasında çalışanlar şunu incelemiş. Sigorta satan elemanlardan yaptıkları on telefon görüşmesinden dokuzu olumsuzken bir tanesi olumlu sonuçlanırmış. Yani dokuzda olumsuz cevap alırken bir tane kişiye sigorta satabilirsiniz. Ve yapılan çalışmalarda da uzun vadede iki üç sene içerisinde işe girenlerin çoğunun da kendilerine güveninin azaldığı ya da işi kotaramadıklarının düşüncesiyle ayrıldıkları ama öte taraftan da belli bir bölümün işe devam ettiği. Yani insan geneline vurduğumuzda insanların üçte ikisi olumsuz karşılarken olayları üçte biri olumlu karşılıyor. Peki buradaki etkenler ne? İyimserlerin iyi yaptığı özelliklerden birisi olayları özgün olarak değerlendirmeleri, genel olarak değil. Bir pesimist başına gelen bir olumsuzluğu şöyle yorumlayabilir örnekse. Bütün yaptığım işlerde olduğu gibi bunda da başarısızım. Zaten ben beceriksizdim, başarısızdım. Yıllardır annem babam bana bunu söylemişti. Tembel, senden bir halt olmaz. Zaten biliyordum, evet bir halt olmadı. Öte taraftan iyimser şunu söyleyebilir. Bugün sınava girdiğim zaman mide ağrısı çektim. Bu biraz etkiledi.
Biraz çalışmıştım ama çalışırım, sonraya bırakırım dediğim yerden geldiği için başarısız oldum. Esasında olayı içselleştirirken ya da dışsallaştırırken aşırı genellemeden kaçınması. İyimserlerin yaptığı özelliklerden birisi kullandıkları dil. Dil etkileyici bir şey mi? Evet, etkileyici. Bir çocuk doğduğu zaman şöyle söyler, bu nedir diye sorar. Biz bunun iyi bir şey mi, kötü bir şey olduğunu söylememiz gibi kendimize söylediğimiz dil de etkileyici bir şey. Ben hep başarısızdım. Her işte olduğu gibi bunda da iyi değilim. Bu sınavdan da başarısız olacağım. Bu akademik dönemde de iyi olamayacağım gibi sorunlarla karşılaşıyoruz. Dünya genelinde Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı incelemeye göre iki yüz altmış dört milyon depresyon vakası var. Endonezya'nın nüfusu iki yüz yetmiş dört milyon olarak göz önüne aldığımızda dünyanın en kalabalık dördüncü nüfusu ve depresyon hastaları esasında dünyanın en kalabalık dördüncü nüfusunu oluşturabiliyor. Türkiye özeline geldiğimizde de üç buçuk milyon depresyon vakasının olduğunu, sekiz milyonda anti küsuratı var bu iki bin on yedi rakamlarını veren şey. sekiz milyon küsurda antidepresan kullanımı olduğunu görüyoruz. Seligman'ın, Martin Seligman'ın yaptığı incelemelerde görülen şey, İkinci Dünya Savaşı'ndaki atalarımız bize oranla daha az depresyon yaşamışlar. Bunun da nelerin etkili olduğunu tam olarak bilememekle birlikte gördüğümüz şey şu ki depresyon ve depresyona eşlik eden intihar dünya üzerindeki ölüm sebeplerinden en yoğunu. Bugün Covid on dokuz salgınında bir sürü insan kaybediyoruz. Fenomen bir hastalık, salgın, pandemik. Depresyon da sadece depresyon olmanın intiharın getirdiği etkiler dışında bedene bıraktığı kalp rahatsızlıkları, psikolojideki tabiriyle somatizasyon dediğimiz bedene vuran ağrılar, mideye, sırta, kaslar arasındaki laktik asitin birikmesi vesaire gibi bir sürü hususla birlikte yaşam kalitesini düşüren bir sebep. İyimser insanlar pesimist olan ya da melankolik olan insanlara oranla daha az depresyona giriyor. İyimserliğin ne gibi bir faydası olacak derseniz daha az depresyona girme ihtimali, içinde bulunduğumuz iş aşamasında daha başarılı olma ve kendimizle olan özbenliğimize dair algımızda daha iyimser ya da daha gerçekçi bir yaklaşıma varma. Yapılan incelemelerde depresyon vakasının pesimist insanlara, yani melankolik duygu durumu dediğimiz şeyin benzerlik gösterdikleri görülmüş. Nasıl? Düşünce yapısında bir depresyon hastasının e, sahip olduğu düşünce yapısının, fiziksel aktivasyonlarda e, depresyon hastasının gösterdiği tutumlar ve hislerinde, duygu durumlarında da aynı yapıların olduğunu görüyoruz. Bunları yapmak için yapacağımız şeylerden birisi kullandığımız dili değiştirmek olacaktır. Her zaman yerine özgün olan, o durumu içeren ifadeleri kullanmak. Öte taraftansa yaygınlığı ya da kalıcılığı üzerine bu hep ve her zaman böyle olmuştur yerine bu seferlik ve bu zaman diliminde böyle oldu gibi tabirler. Ya da kişiselleştirme olayına baktığımızda herhalde çevremizde şunları görüyoruz. Bu senin yüzünden oldu, şu, şuna sen sebep oldun, annem babam böyle yaptığı için bu böyle oldu gibi e, şikayetleri hep görüyoruz. Bu esasında e, psikolojinin de içine soktuğu sebeplerden birisi. Bugün Sigmund Freud'un açıklamalarına baktığımız zaman çoğu sebeplerimiz ya anne babamızın e, bizimle olan etkileşimi ya da bizim onlarla olan etkileşimimiz haset e, ya da bir takım çatışmaların ya da psikoseksüel evrelerin bize yaşattığı gerilemeler olarak uzunca süre tartışıldı, konuşuldu. Bunun bu dönem içerisinde, içinde bulunduğumuz dönemde psikolojiye pek de katkısının olmayacağı şu açıdan aşikardır. Evet, bazı rahatsızlıkları iyileştirme konusunda iyi olmakla birlikte negatif olanı sıfıra getirirken sıfırın üzerine artı değer koyma konusunda psikoloji konusu e, biraz zorlantı içerisinde oluyor. Bunu değiştirmek için insanların kendilerine belirlediği hedeflerde bir takım değişikliklere de gitmesi e, iyi olacaktır. Bunu nereden biliyoruz? Şuradan e, Martin Seligman'ın yaptığı köpeklerle ilgili çalışma şunu gösteriyor ki kafeslere konulan köpeklerden birisine hiçbir şekilde bir elektrik uyarını verilmezken bir diğerine veriliyor ve belli bir süreden sonra elektrik verilen köpeğin kendi köşesine çekildiği, pek de e, içinde bulunduğu kafesten çıkmaya çalışmadığı ama öte taraftan elektrik verilmeyen köpeğin çıkmaya çalıştığı görülüyor.
Sonra bunları nötral, yani hiçbir etkinin olmadığı iki kafese konduğunda önceden elektrik şoku verilen köpek kafesten asla çıkmaya çalışmıyor. Öte taraftan hiçbir etkiye maruz kalmayan köpekse çıkmak için uğraş gösteriyor. Geçen hafta örnekte bahsettiğimiz Romanya hayvanat bahçesinden çıkan ayının ormana salındığında kendi etrafına dönmesi gibi. Biz de hayatımızda bazı konularda başarısızlık ya da sevdiğimiz kişi tarafından terk edilme ya da eşimizi kaybetme ya da içinde bulunduğumuz işten bazı uyaranlardan dolayı memnun olmama ya da içinde bulunduğumuz ekonomik sürecin e, bizi efor etme konusunda bir takım sorunlar yaşayabiliriz. Önemli olan bu süreçlerin içerisinden geçerken psikolojik sağlamlığımızı ve geleceğe dair ümidimizi besleyecek neleri cebimizde mühimmat olarak barındırıyoruz. Burada önemli olan şu, düşündüğüm e, olgular ya da olaya atfettiğim değer bana yarar mı sağlıyor, zarar mı sağlıyor? Olumsuz ve pesimist duyguların zarar sağladığını düşündüğümüzde bunu neden yaptığımızı sormamız, iyimser olanla ya da iyimserlerin nasıl kullandığını ele alarak bunu değerlendirebiliriz. Sözlerime son verirken bu süreçte insanların kendisine dair geleceğe ümit verdiren bazı yöntemleri vardır. İnanan, inanan insanlar için inandığı dinin ibadetini yapmak, kendisine bir hobiye sahipse o alanda kendisine dair keyif ve zaman alanı yaratmak. Öte taraftan bir başarı standardı belirliyorsak bunun ne kadar gerçekçi olduğunu belirlemek. Öte taraftan terk edildiysek, işimizde başarısız olduktan olduysak bunun ne kadar dünyanın sonu olduğu ya da bundan önceki süreçte de buna dair deneyimler yaşadığımızda bunun dünyanın sonu olup olmadığını kendimize sormamızda fayda olacaktır. Ümit ediyorum daha iyimser, psikolojik olarak daha dayanıklı ve daha mutlu bir geleceğe hep birlikte erişmek dileğiyle. Şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.